Fakat depremi burada en acısıyla yaşayan bizler için belki de içerisine bir asırı doldurduğumuz kocaman bir ay oldu. Kimimiz e, annesini, kimimiz babasını, eşini, dostunu, çocuklarını, e, sevdiklerini kaybetti. Hepimiz kaybettik. Bu da yetmedi. Ekmeğini, işini, ticaretini, dükkanını kaybetti. Bir kısmımız e, şehrimizi terk etmek zorunda kaldı. Başka illere göç etmek zorunda kaldı. En basit tabiriyle tarifi imkansız acılar dediğimiz kelimelerin yetmediği acıları yaşadık.
Başkanım, S T K'larımızın kıymetli temsilcileri, kurumlarımızın idari müdürleri, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, siz çok kıymetli Elbistanlı hemşerilerimiz, hepiniz altı Şubat'ın ikinci yıl dönümü dolayısıyla düzenlemiş olduğumuz Mevlüt programına hoş geldiniz.
يا أيها الذين
Olan vatandaşlarımıza Kur'an tilaveti için Abdullah Özdışı hocamızı buraya davet ediyorum.
elli üç bin beş yüz otuz yedi canımızı tam iki yıl önce bu saatlerde gerçekleşen ikinci depremin yıl dönümünde rahmetle anıyorum. Hepinize bir kez daha başsağlığı diliyorum. Bir daha böyle büyük acıları ne Kahramanmaraş'ımızın, ne ülkemizin herhangi bir vilayetinin, ne de dünyadaki herhangi bir ülkenin yaşamamasını, artık bundan sonra böylesi felaketlerde tedbirsizlikler yüzünden, iyi hazırlık yapmamak yüzünden can vermememizi ya da kayıpların en aza indirilmesini temenni ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Biz onların sesini duyurmak için o akşam saatlerinde Elbistan'a telefonun ancak Elbistan'ın yakınlarında çekiyordu. Ulaştık ve onların sesini ilk önce Halk T V üzerinden, sonra bütün televizyonlar üzerinden Türkiye'ye duyurduk. O gün burada ilk hatırladığım Bursa milletvekilimiz, şimdi de Osman Gazi Belediye Başkanımız olan Erkan Aydın buraya ulaşmıştı. Sonra on on iki milletvekilimiz hem Elbistan'da hem Ekinözü'nde hem Pazarcık'ta, Durak'ta yetişebildikleri her yere yetiştiler.
Elbistan'daki bu güzel insanların, bu acılı insanların huzurunda şunu söylemem lazım. Gel Elbistan'a sor, Kahramanmaraş'a sor. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler Kahramanmaraş'ta bin beş yüz altmış iki araç, dört bin kırk bir personelle destek oldu. bin üç yüz altmış beş tır ve kamyon insani yardım malzemesi geldi. Kahramanmaraş'a yirmi iki mobil mutfak, beş mobil fırın, on iki ikram aracı kurduk. dört yüz yirmi altı bin battaniye, kırk üç bin seksen yedi ısıtıcı temin edildi, ihtiyaç sahiplerine dağıtıldı. on üç bin üç yüz çadır Cumhuriyet Halk Partili belediyeler tarafından, üç yüz altmış üç konteyner, beş yüz altmış beş jeneratör, beş yüz altmış beş mobil tuvalet ve duş, yedi yüz on dokuz bin hijyen paketi Kahramanmaraş'ta dağıtıldı. Türkiye Belediyeler Birliği, Sayın Erdoğan, altı Şubat iki bin yirmi üçün ikinci yıl dönümündeyiz. Salonda Elbistanlı depremzedeler var. Kahramanmaraş'a diyorsun ya, taş üstüne taş koymadılar, fotoğraf çektirip gittiler. Hayatımda duyduğum en vicdansızca, en hakkaniyetsiz, en hakikati görmeyen açıklamadır. Ben yapılanı gözlerinin içine bakarak söylüyorum, alkışlıyorlar. Gel gözlerinin içine bakarak Cumhuriyet Halk Partisi burada yoktu de, Ankara Büyükşehir yoktu de, İzmir Büyükşehir yoktu de, Mersin, Adana yoktu, C H P'li belediyeler yoktu de, bakalım ne cevap alacaksın.
Biz kapkaranlık bir sabah geldiğimiz Elbistan'dan hiç ayrılmadık. Seslerini duyurmayı hiç bırakmadık ve Elbistan bu sürecin sonunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında olduğunu biliyor. Kahramanmaraş'ta da, Elbistan'da da bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Cumhuriyet ki kimsesizlerin kimsesidir. İşte o kimsesizlerin sahip çıkılmasının, bu ülkenin herkesin, hepimizin olduğunu, hepimizin eşit olduğunu o zenginlere, o patronlara ve o patron seven siyasetçilere gösterilmesidir.